Bugün sizlerle aslında Ethereum ilgilendiren gerçekten önemli bir haberden bahsetmek istiyorum. Bugün söyleyeceğim şeyler bugün, yarın hatta önümüzdeki hafta için bile geçerli olacaktır. Yani önümüzdeki hafta özellikle Bitcoin halvingi yaşandığında çok fazla şey değişecek, bunu biliyoruz. Ancak bugünkü güncelleme videomu da kaçırmanızı istemiyorum. Bugün sizlerle aynı zamanda Ethereum'da açtığım çok kısa vadeli short pozisyonundan da bahsedeceğim. Zaten bu short pozisyonu muhtemelen önümüzdeki 48 saat belki de 72 saat içerisinde kapatacağım en fazla. Ancak bugün sizlerle konuşmak istediğim bazı grafikteki önemli detaylar da bulunuyor. Bu grafiklerle birlikte Ethereum'un önümüzdeki haftaya kadar nasıl bir yol planı çizebileceğinden burada küçük analizlerle bahsetmeye çalışacağım sizlere. Öncelikle sizlerle birlikte burada Bitcoin halving ile ilgili konuşmak istiyorum. Bitcoin halvingini konuşmak için tabii ki de yüksek zaman dilimli bir Bitcoin grafiğini inceliyoruz burada. Bitcoin halving ile ilgili söyleyebileceğim tek şey, Bitcoin halvingine girdiğimizde veya girdikten hemen sonra Bitcoin'de bir dip gerçekleşiyor. Yani Bitcoin halvingine girdiğimiz zaman ve Bitcoin halvinginden sonraki birkaç hafta boyunca %20 ile %40 arasında geri çekimler görmemiz mümkün ve doğal gözüküyor. Ben zaten şu anda da bunun yaşandığını düşünüyorum. Hatta Ethereum'daki short pozisyonumun sebeplerinden bir tanesi de Bitcoin halving ile ilgili olan düşüştü. Aynı zamanda bugün sizlerle tabii ki de Ethereum'da yüksek zaman dilimli grafikten ve düşük zaman dilimli grafikten bahsedeceğim. Ethereum dediğim gibi nasıl bir yol planı çizecek bunu anlamaya çalışacağız. Ancak tekrardan sizlere bahsetmek istiyorum ki Bitcoin'de ve kripto paralarda genel olarak yaşanacak veya yaşanan bu geri çekilme sağlıklı bir şey. Ben hala burada bir boğa marketin içerisinde olduğumuzu düşünüyorum ve boğa markette fiyatlar illa zamanı gelince yükselecek. Ancak bu kısa vadeli geri çekilmenin bizler için iyi olduğunu düşünüyorum. Daha düşük fiyatlardan mal toplamamıza olanak sağlayacaktır. Ben bu dönemde Ethereum'un biraz daha geri çekilme yaşayabileceğini düşünüyorum. Ethereum'la ilgili zaten sizlere önemli kilit seviyelerden de bahsedeceğim. Ancak önemli seviyelere geçmeden önce lütfen aşağıdan video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz analizlerim devamında kaçırmamak için kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda ben kaldıraçlı Ethereum short işlemimi BingX üzerinden açtım. Sizler de bütün bu işlemlerinizi BingX üzerinden açabilirsiniz güvenli bir şekilde. Aynı zamanda BingX'e aşağıda benim bağlantıma kayıt olduğunuzda ciddi derecede güzel depozit bonuslarından ve işlem kesintilerinde de tekrardan güzel indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Bu tarz fırsatlar her zaman gelmiyor ne yazık ki. Bu yüzden bence elinizi çabuk tutmanıza fayda var. Aynı zamanda buradan aşağıdaki bağlantıyla CoinsGPT'nin de Telegram botuna ulaşabilirsiniz. Böylece istediğiniz herhangi bir kripto para birimini istediğiniz zaman diliminde analiz ettirebiliyorsunuz yapay zekaya. Ancak şimdi ise tekrardan Ethereum'a dönmek istiyorum. Bakalım Ethereum'da uzun vadeli grafikte Fibonacci düzeltmesi bize neler söylüyor. Burada Fibonacci seviyesini ben dipten yukarıya doğru çekiyorum ve aslında bizlere Ethereum'un aşağı yönlü gidebileceği seviyeleri zaten gösteriyor. Öncelikle buradaki 0.382 Fibonacci seviyesinin daha sonra ise 0.5 Fibonacci seviyesine yani 2800 dolarlara kadar Ethereum'un ben gerileyebileceğini düşünüyorum kısa vade içerisinde. Açıkçası ben bu seviyenin de altına düşeceğimizi pek düşünmüyorum. Gerçekten çok dip fiyatları görebileceğimizi düşünmüyorum Ethereum'da.
Aynı zamanda burada hareketli ortalama seviyelerini de açarak diğer destek seviyelerini de görmek istiyorum. Mesela buradaki 20 günlük hareketli ortalama seviyemiz tam olarak 2800 dolar seviyesinin üzerinde bulunuyor. Yani burada bizleri destekleyecek güzel bir seviye daha bulunuyor. Aynı zamanda ben burada boğa marketi bantları indikatörünü de bakmak istiyorum. Bu da kesinlikle bu tarz analizlerde kullanılması gereken indikatörlerden bir tanesi diye düşünüyorum. O da burada 2820 dolar seviyesinde bulunarak aslında bizlere ciddi bir destek seviyesi oluşturuyor. Ve ben açıkçası 2800 dolar seviyesinin altını görebileceğimizi pek düşünmüyorum Ethereum'da. Ancak beni burada endişelendiren bir durum daha bulunuyor. Buradaki duruma geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Aşağıdan videoları beğenmeniz bizlere gerçekten çok büyük destek oluyor. Videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Buradaki üçgen formasyonunu Ethereum eğer aşağı yönlü kırarsa ve tabii ki de bu aşağı yönlü bir fiyat hedefi belirleyecektir kendine. Ben açıkçası çok düşük fiyatlara kadar gidebileceğimizi tekrardan düşünmüyorum. Ancak 2700-2800 dolar seviyelerini görmemiz böylece daha kolay bir hale gelecektir. Aynı zamanda buradaki grafikte başka bir dikkat etmemiz gereken nokta ise burada aslında Ethereum'un bir yükselen kanal formasyonu altına düşmesi. Bu tarz formasyonların altına düştüğümüzde aslında fiyat hedefi olarak buradaki kanal formasyonun en dip seviyesi belirlenir. Ancak buradaki en dip seviyesi dediğim gibi çok düşük bir fiyatta bulunduğu için ben tekrardan Ethereum'un o fiyatlara kadar gerileyeceğini düşünmüyorum. Evet, sizlere Ethereum'da da hatta 23 kaldıraçlı bir short pozisyon açtığımdan, çok küçük bir short pozisyon açtığımdan bahsetmiştim. Buradaki işlem gerçekten çok kısa vadeli. Buradaki işlemin biraz kar alma noktası ve stop loss noktasından da bahsetmek istiyorum sizlere. 3350 dolar seviyesinde bir kar alma noktam bulunuyor. 3620 dolar seviyesinde bir stop loss seviyem bulunuyor bu işlem için. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Sizler de aşağıdaki bağlantıyla beraber BingX üzerinden ücretsiz kriptolarınızı alabiliyorsunuz. Aynı zamanda çok kısa bir şekilde CoinGPT'de de değinmek istiyorum. Ben ve ekibim ChatGPT'nin kripto paraları özel versiyonu bir Telegram botu olarak geliştirdik. Bu bota erişim sağlamak ücretsiz. Aşağıdaki bağlantıyla beraber Telegram üzerinden istediğiniz kripto para birimini istediğiniz zaman diliminde analiz ettirebiliyorsunuz. Kesinlikle çok yardımcı bir bot. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.